Abi merhaba. Ee, yeni bir haftaya maalesef yüreklerimizi burkan bir notla başlıyorum. Eslem diyorum abi.
Evet, Eslem dün Türkiye'nin gündemine adeta bomba gibi düştü. Yüreklerimizi yaktı. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde kütüphaneye gitmek üzere evinden çıkan on iki yaşındaki bir kız çocuğunu teröre kurban verdik. Ne terörü diyeceksiniz? Başıboş köpek terörü tabii ki. Öyle ki bunları besleyip büyüten terör örgütü tarafından canavarlaştırılmış bu hayvanlar maalesef aylardır ülkemizde terör estiriyor. Kaç canımız gitti ya? Ölen çocuklarımız ayrı, yaralanan, hayatı kararan insanlar da var. Bir yandan bunların propagandacı, maskeli azmettiricileri sosyal medyada, şahsım da dahil olmak üzere birçok insanı hedef göstererek, hedef tahtasına oturtarak yok işte hayvan düşmanısınız, onlar sizden daha temiz falan diye aylar önce marketlerde başıboş hayvanlar olmamalı, kamu sağlığı tehdit ediliyor dediğimizde saldırmaya başladılar. Hala da devam ediyorlar. Bakın kamu sağlığı diyorduk. Bugün on iki yaşındaki bir kız çocuğunun vahşice ölümünü konuşuyoruz. Bir vahşeti konuşuyoruz ya. Orada klavye kahramanlığı yapıp çoğu da yurt dışında güvenli şehirlerde yaşayarak ülkemizi karıştırmaya çalışan başıboş köpek terörünün azmettiricilerinin bugün suspus olduğu gündeyiz. Gerçi yine susmamışlar. Yine konuşuyorlar. Yok işte kurt kapmadığını ne biliyorsunuz? Yok işte tecavüzcülere ses çıkarttınız mı? Yahu bu ülkede tecavüzcüleri savunan mı var? Ah çok güzel tecavüz etmişsin diyen bir alçak çıktı mı hiç? Ama bakın bu alçaklığı siz savunuyorsunuz işte. Yani bunların farkına varamayan, bayağı bildiğiniz terör estiren bir çeteden bahsediyoruz. on iki yaşındaki yavrumuzun paramparça olmuş bedeninden bahsediyoruz ya. Ya bu kızımız daha dün karnesini almış. Tatilde kitap okuyayım diye kütüphaneye gidiyor. Ya bu nasıl bir acıdır arkadaş? Biz bu kızlarımızın, çocuklarımızın sağlığından olmasınlar diye onları korumaya çalışırken birileri orada sözde hayvan seviciliği yapıp arka planda bu ülkeye bu şekilde terörü, vahşeti ve güvensizliği sokuyorlar. Dediğim gibi hepsi maskeli hesaplardan, çoğu da yurt dışında sadece ülkemizi kötülemek için yaşayan, rahatça atıp tutayım diye oralara sığınan, oralarda kendilerine güya kalkan yaptıkları bu sosyal medya üzerinden halk sağlığını değil, halkın anayasal haklarını, yaşama hakkını, özgürce seyahat hakkını ve alenen insan gibi sokakta yürüme hakkını ellerinden alan bir terör örgütünün mensubu olarak yaşıyorlar. Yasa var, yönetmelik var, yetki var. Bakanlık sırf bu kanı bozuk, aşağılık troller ordusu ona buna saldırıp, hedef gösterip, baskı altına alıyor diye maalesef bu köpekler toplatılmadı aylardır. Hala da bunlara yardım yataklık yapan belediyeler falan var. Biliyorum bana yine iğrenç ağızlarıyla demediklerini bırakmayacaklar. Fakat onlara diyorum ki siz o köpeklerden bile değersizsiniz. Onlar en azından ne yaptıklarını bilmiyorlar. Fakat bu hainliği, bu vahşiliği bilinçli olarak onaylayan sözde insan kılıklı canavarlar. Siz insan bile değilsiniz. Gerçekten diyecek çok söz var ama bu kendimi tutarak söylediklerim. Bak bunların sosyal medyadaki X'teki elebaşları da bana saldırmıştı.
Şikayetler yaptık, hesabı kapatıldı. Sonra bunlar tabii ürüyorlar. Bunlar da sürekli böyle sürekli üreyen hesaplar. E, X de zaten sağ olsun artık Elon Musk'ın yönetiminde e, bildiğin Dingo'nun ahırına döndüğü için herkes istediği gibi hesap açıp istediği gibi algı yapıp istediği gibi küfredebiliyor. Savcılarımız da sağ olsunlar uğraşmıyorlar. Şimdi mesela bu köpek çetesini savunanlara hiçbir şey yapılmayacak mı? Eslem kızımızın katillerini aramak isteyen kurumlar hemen sosyal medyaya girsinler. Bu katil çetenin üyelerini tek tek tespit etsinler. Hakkari'nin yolunu bile bilmeyen, bu halkın, bu çocukların sağlığı, hayatı umrunda bile olmayan, çoğu da kaçak durumda olan bu hainleri, bu aşağılık insanları, insan müsveddelerini bulsunlar ve gereğini yapsınlar. Bu ülkede bu teröre bir Eslem'imizi daha feda etmemeliyiz. Yavrumuza Allah'tan rahmet diliyorum. E, bu yaşanan vahşet karşısında da diyecek çok da fazla bir şey bulamıyorum artık.
Evet abi, bu sözlerinizden sonra artık e, notlarıma geçeyim. E, abi ilk olarak Gaziantep'teki Şahinbey Belediyesi'nin gerçekleştirdiği uygulamadan e, bahsederek başlıyorum bugüne. Biliyorsunuz Şahinbey Belediyesi Migros'u üç gün süreyle mühürlediğini duyurdu.
Evet, daha önce de farklı marketlerde A yüz bir, Şok, BİM gibi bu üç harfli diye bilinen marketlerde bu uygulamalarını görmüştük Şahinbey Belediyesi'nin. E, Carrefour'da sanırım Şahinbey'de mühürlenmiş değil mi? Biz bunları böyle marka falan gizleyerek de değil, açık açık veriyoruz. Yani hem Gıda Ajansı'ndan hem Gıda Dedektifi'nden e, geriye dönüp bakabilirsiniz. Bu sefer de Migros ceza yemiş. E, A yüz bir de galiba ceza yemiş aynı gün. Onu da yayınlamışlar. Zaten onlar bayağı alıştı. Yani bu kaçıncı ceza oldu bilmiyorum. Üç gün kapatılmış bu mağazalar. E, sanırım bir de hafta sonuna denk gelmiş. İyi olmuş. Ama yeterli mi bu tabii? Bu kısım tartışılır. Bak hep örnek veriyoruz ya. İngiltere'nin en büyük market zinciri Tesco. Yıllar önce Birmingham'da son tüketim tarihi geçmiş ürün sattığı tespit edilince mahkemede yargılandı firma ve yedi buçuk milyon sterlin, yedi buçuk milyon sterlin para cezası uygulandı. Yani bu bir hikaye değil. Bu firma çıkıp biz şöyle büyüyüz, böyle büyüyüz, bize dokunamazsınız falan da diyemedi yani. Hiç kimse onları böyle sallamaz yani. Önlemlerini aldı, olayın ciddiyetinin farkına vardı. Devletin kestiği parmak acımaz mantığıyla cezayı da çatır çatır ödedi. İşine baktı ama sonra da. İşini düzeltti yani. Yani bazıları diyor ya İngiltere'de bunlar olmuyor. Ya olmaz tabii ki. Olursa böyle oluyor işte. Neden o örnekleri veriyoruz? O indirimli satılan ürünleri anlatıyoruz. Adamların ödü patlıyor çünkü. Bir kere yakalanırlarsa çak diye ceza geliyor. Mahkemeler hiç acımıyor, devlet hiç acımıyor. Bizde ise bu cezalar caydırıcı olmadığı için bu cezaları yiyen firmalar <laughs> resmen arsızca yapmaya devam ediyorlar. Bakın bakalım bu Migros A yüz bir mağazaları açılınca aynı şeyleri yapmaya devam edecekler mi? Bu konuda Şahinbey Belediyesi önemli bir iş yapıyor. Yani elindeki imkanlar, elindeki kanun ve yönetmelikler doğrultusunda ilerliyorlar. Ama e, Mehmet Tahmazoğlu, belediye başkanı, e, bu konuda peşlerini bırakmıyor bu firmaların ve gördüğüm kadarıyla hiçbir firmaya da bir eyvallahı yok yani.
Bu, bu kişiyi de sindirmeye güçleri yetmez. Bir kere Türkiye'nin en büyük ilçelerinden birinden bahsediyoruz. Sanırım bir milyon aşkın nüfusu var. Umarım ayaklarına denk alır bu firmalar. Kendilerini düzeltirler. Tüketicinin sağlığını tehdit etmekten vazgeçerler. Şahinbey Belediyesi'nin uygulamaları da diğer belediyelere örnek olur diye temenni ediyorum. Yani Şahinbey Belediyesi bunu yapabiliyorsa diğer belediyeler neyi bekliyorlar? Bir tek Şahinbey'de mi usulsüzlükler oluyor? Bir tek Şahinbey'de mi son tüketim tarihi geçmiş ürünler satıyor bu e, mağazalar? Bakın bu e, bütün belediyelerin yetki alanına giren bir konu. Kapatsanıza kardeşim mağazaları. Yetkilerinizi kullansanıza. Ne bekliyorsunuz yani, değil mi?
Bir yandan da marketler son tüketim tarihi geçmiş ürünler sattığı için mühürlenirken diğer yandan fahiş fiyatlarla satışlar yapmaya devam ediyorlar. Önceki hafta BİM marketlerde otuz beş liraya ithal edilen sarımsakların iki yüz on dokuz liraya tüketiciye satıldığını ortaya çıkartmıştık.
Yani bu marketlerdeki sorunlar bir değil zaten. Son tüketim tarihi geçmiş ürünler satarlar, işte fahiş fiyatlar uygularlar, etiketteki fiyatlarla kasadakiler birbirini tutmaz, değil mi? Şimdi biz bu sarımsakla ilgili mevzuyu daha önce de yayına almıştık. Galiba Migros mağazalarından birindeydi. Hatta ben bizzat Maltepe'de fotoğrafı çekmiştim. Maltepe'deki bir Migros mağazasında. Yine benzer şekilde çok düşük fiyatla üreticiden aldıkları sarımsakları fahiş fiyatlarla tüketiciye satıyorlardı. Bunu yine biz hal kayıt sistemi etiketleri üzerinden ortaya çıkartmıştık. Biliyorsunuz bütün meyve sebzelerde hal kayıt sistemi etiketleri var. Orada bir kare kod var. Onu okutuyorsunuz ve bilgiyi alıyorsunuz. Üretici, aracı vesaire, arada ne var ne yoksa o fiyatın akışını görebiliyorsunuz. Bunları da yayınlamaları zorunlu. Bunları yayınlamak zorunda bu marketler. Bunları görmediğiniz marketleri de lütfen önce markete uyarın, sonra da bize de iletebilirsiniz. Ticaret Bakanlığı'na şikayet edebilirsiniz. Şimdi buradaki olay şu: iki yüz on dokuz liraya satılan bu sarımsakların hal kayıt sistemi etiketlerine baktığımızda ürünlerin Çin'den otuz beş liraya ithal edildiğini görüyoruz. Sonra ithalatı yapan Göknur Gıda isimli firma bu ürünleri yüz otuz beş liraya satıyor. Bakın bunlar resmi kayıtlar. Yani biz kafamızdan uydurmuyoruz. Ha burada firma biz aslında bunları bu fiyata almıyoruz, çok vergi çıkmasın diye, masraf olmasın falan diye bu fiyatları gösteriyoruz diyorlarsa buyursunlar, hesaplarını maliyeye versinler. Bizim değil, bakın kendilerinin beyanı bunlar. Tunç H T denen firma BİM'e hal içinde yüz elli bir liraya bu ürünleri satıyor. Bu sarımsakları yüz elli bir liraya alan BİM de bir güzel karını ekliyor, tüketiciye iki yüz on dokuz liraya kazıklıyor. Pardon, satıyor. Yani BİM'in yaptığı kâra bakar mısınız? Hadi ithalatı yapan adam kazanç sağladı. Voleyi vurdu diyelim. Veya işte lojistiği olsun, vergisi olsun, çok harcaması oldu varsayalım. Arkadaş size ne oluyor ya? Hazır paketlenmiş, ithalatı, lojistiği yapılmış ürünler rafınıza gelmiş, yüz elli bir liraya alıp yüzde elliye yakın kar koyup satmak nedir ya? Ya bu milletten ne istiyorsunuz ya? Altı üstü bir meyve sebze satacaksınız. Adam gibi karlarla satın ya şunu.
Bakın sonuç olarak Çin'de hangi şartlarda üretildiği de bilinmeyen bu sarımsaklar ithalata dair alış fiyatı beyanına göre altı buçuk kata yakın bir fiyat farkıyla tüketiciye ulaşıyor. Eğer birileri enflasyonun kaynağını, vergi kaçağını falan bulmak istiyorsa buyursunlar, marketlerde hepsi aleni H K S etiketlerine baksınlar. Boşuna bunları söylemiyoruz. Ticaret Bakanlığı da biraz firmaları koruyup kollamayı bırakıp tüketiciyi koruyup kollama görevini hatırlasa çok iyi olacak. Yani bizim tüketici olarak görüp milyonlara ulaştırdığımız bu gerçekleri sizler çok daha net görüyor ve biliyor olmalısınız değerli bakan ve bakanlık yetkilileri diyelim. Gereğini yapmak da tabii bakanlığa düşer. Yani bizi bu firmalarla muhatap etmeyin. Yani yalan yazıyor falan diyorlar. Biz resmi beyanlardan ve Ticaret Bakanlığı sistemindeki verilerden başka bir şey söylemedik ve söylemeyeceğiz. Biz olanı söylüyoruz. Birilerinin hoşuna gidiyor, birilerinin de zoruna gidiyor. Yani bunun <laughs> biraz işin özeti bu yani.
Abi bir diğer sorunlu markete geliyoruz. Malum Şok Market neredeyse her gün bir vukuatla karşımıza çıkıyor. Bu sefer de tüketim tarihi yirmi gün geçmiş Milka markalı çikolataları satmalarıyla dikkat çektiler.
Ya bu boykot markaları bu süreçte bayağı zarar gördü. Ürünlerin raflarda kaldı. Yıldız Holding'in bizi artık bu yaptıklarıyla hiç şok etmeyen şok marketleri de onları koruyup kollayan marketlerin başında geldi. Starbucks ürünlerini satıp sonra tepkilerden nasıl apar topar topladıklarını unutmadık. Bu Mondelez olsun, Coca-Cola olsun, işte Unilever olsun. Ya hepsini şok marketlerde indirimli, bindirimli, hediyeli falan bir dolu yöntemle sattıklarını gördük, satmaya çalıştılar. İşte ellerinde kalmış. Onu da utanmadan kasa önünde satmaya çalışıyorlar. Ya da artık bunlara mı getirdiler? Bunu ancak siz satarsınız, çok iyi satıyorsunuz falan diye. Aralık ayının yirmisinde tüketim tarihleri geçmiş bu ürünleri geçen hafta halen satmaya devam ediyorlardı. Kasanın kenarına da getirmişler. Her gelene de bunları öneriyorlar. Artık bunları gördüğünüzde fotoğraflarını çekip bize göndermeniz önemli. Bunları yayınlayalım. Ama orada da lütfen kibar bir dille şikayetlerinizi iletin. Yani aman bu kasiyer emekçilere falan kızmayın. Yani onların bir suçu yok bakın. Bunlar emirleri. Bunların sorunu tepelerindeki zihniyette. Söylüyorum yani bunlarda utanma falan yok çünkü. Üç kuruş kazanacaklarını bile bilseler satarlar. Acımazlar yani. Niye çöpe atsınlar canım? Tarihi mi geçmiş, ne olacak? Siz dikkatli olacaksınız. Bakın onlarca paket ürünü sırf ellerinde kalmasın diye nasıl satmaya çalışıyorlar işte. Kendinizi bunlara sakın teslim etmeyin. Sizi aptal yerine koyan bu firmalara da gereken cevabı yine e, bu ürünlerinizi ve bu numaralarınızı yemiyoruz diyerek verin.
Abi bu arada bir diğer tüketim tarihi rezaleti de Migros'ta kameralara takıldı. Bir takipçimiz Migros'ta satılan Knorr markalı toz karışımların geçen yılki Ramazan kolisinden ayrılarak satıldığını ortaya koydu.
Ya bak hiçbiri zaten hiçbiri farklı değil. Yani biz Şok diyoruz, A yüz bir, BİM, Migros, Carrefour. Bahsetmediğimiz bir market var mı? Yani bizim görmezden geldiğimiz bir market olduğunu düşünüyor musunuz? Sadece bir market değil zaten.
Topyekün bir ahlak sorunu yaşıyoruz. Topyekün bir problem yaşıyoruz. Tüketicileri topyekün aptal yerine koymaya çalışan insanlar var karşımızda. Şimdi bu öyle bir şey ki adamlar önce Ramazan kolisi yapıp satmaya çalışmışlar. Orada satılamayınca ayırmışlar, yine satmaya çalışmışlar. Yine olmamış, tarihi geçmiş, yine satmaya çalışmışlar. Bu sefer bir de indirim yapmışlar. Ya illa satacaklar yani. Ama işte alınmayınca da böyle ellerinde kalıyor. E o zaman da tarihi geçmiş ürün olarak satıyorlar. Yani bakın ambalajın üstünde yazıyor. Ramazan kolisi ürünüdür. Ürünün tüketim tarihi ise yirmi üç Aralık iki bin yirmi dört. Biz bu görüntüleri geçen hafta almıştık ve anlıyoruz ki tüketim tarihi iki hafta geçmiş o dönem. Yani geçen Ramazan'da Ramazan kolisinde satamadıkları ürünü bir de ayrı ayrı satışa sunmuşlar. E, bu arada tüketim tarihi diyoruz. Son tüketim tarihi değil bunlar. Tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş. Ama şimdi burada her ne kadar sağlığı tehdit edecek bir durum yok dense de bu ürünlerde bayatlama, renginde, kokusunda, dokusunda veya tadında bozulma olabiliyor. Sonuçta bu ürünlerin tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş. Satılamaz. Dünyanın hiçbir yerinde best before denilen tavsiye edilen tüketim tarihi geçmiş ürünlerin satıldığını göremezsiniz. Ama bunlarda bir yaptırım olmadığı, caydırıcı cezalar uygulanmadığı için koliden de ayırıyorlar, koliye de koyuyorlar, indirim de yapıyorlar, bir şekilde, e, satıyorlar. Yani gözü görmeyen, ucuz diye kandırdıkları muhtemelen binlerce insan oluyordur her gün. E, bu yayınları o yüzden ne kadar çok kişiye ulaştırırsak önemli, kar diye söylüyoruz ya, gerçekten yazık. Gerçekten yazık. Yani bu kadar ucuz numaralarla insanların şu süreçte kandırılmasına ben göz yumamıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Siz de lütfen bu yayınları yayın ve insanların öğrenmelerini, fark etmelerini sağlayın lütfen.
Bu arada bir süredir etkisi azaldı. E, pek de bahsetmemeye başladık ama bu Dubai çikolatası çılgınlığı devam ediyor. Son olarak çok garip bir yerde karşımıza çıktı. Dubai sandviç e, raflarda yerini aldı abi.
Evet evet bu ürünü yayınladık. E, bu fotoğrafları paylaşırken daha fazla detaya vakıf olamadım. Ben İstanbul'a geldiğimde ilk iş bu Tada Dubai sandviçleri bulup bir içeriğine bakacağım ve yayınlayacağız eğer bulursam. Yani bunu artık Antep fıstığı bolluğundan mı yapmışlar, ne düşünmüşler anlamadım ama yani göze de hitap eden bir ürün olmamış bence. İçeriğini merak ettim ama. Yanında bir de çikolatalı sandviçler var. Ya bu ekmeği kakaolu mu yapmışlar neden anlamadım. Bu Tada markalı ekmekler çünkü sandviçler var, görmüştük. Ama bu eğer ekmekse bir acayip, yok kek tarzında böyle bir şey yaptılarsa bilmiyorum. Orada bir dediğim gibi içeriğini görmek lazım. Sonuç olarak şu dönemde Antep fıstıklı ürün çıkartmayanı dövüyorlar kardeşim. O yüzden Tada da bu akıma kapılmış, e, kaptırmış kendini ve çok da kale alınacak bir durum değil ama bu Antep fıstığı furyasının geldiği noktayı gösteren güzel bir detay olmuş bence. Bakalım daha neler göreceğiz.
Abi bugünkü son notuma geliyorum. Ee, Avrupa Birliği Gıda Uyarı Sistemi RASFF geçen hafta Hırvatistan'a ihraç edilen narların yüksek pestisit tespiti sebebiyle ülkemize iade edildiğini duyurdu.
Ya ben de bugün nasıl oldu da RASFF uyarısı olmadan bitirdik diyecektim ki RASFF bildirimini son maddeye, son nota saklamışsın. Şimdi çok ilginç bir şey var. Ben bir süredir İngiltere'de Türkiye menşeli nar görmedim.
Özellikle bu yıl çok az gördüm. Genelde bu dönemde oluyordu. Yani bütün marketlerde narlara bakınca Türkiye narı oluyordu. E, incirde de öyle. Şimdi incir ve nar başka bir ülkeden geliyor. Yani en son geçen gün baktığımda başka bir ülkeden geldiğini gördüm. En son nerenin incirini gördüm hatırlamıyorum. Ama Türkiye değildi yani. Türkiye'den gelmiyor. Tamamen gelmiyor diyemem. Yani mutlaka bir ihracat vardır ama İngiltere'nin prestijli marketlerinden örneğin işte benim hep baktığım Sainsbury's'de yok. Yani tabii bu haberler, tespitler maalesef etkili oluyor olabilir. Bu bahsettiğimiz Rasif uyarısı da geçen hafta yapılmıştı. Hırvatistan'a ihraç edilmek istenen narlarımızda güvenli sınırın on katı asetamiprit ve güvenli sınırın yedi katı piriproksifen maddesine rastlandığı duyurulmuştu. Yine Saliha'yı hatırlatalım ve hatırlayalım. Ülkemizde önceki yıllarda nar yediği için hayatını kaybeden güzel kızımız Saliha'yı hatırlatmayı kendimde bir görev biliyorum. İşte Avrupa ise kendi salihalarını, kendi çocuklarını bu olasılıklara, bu tehlikelere, bu zehirlere karşı böyle koruyor. yedi kat, on kat. Sınırdan geçirmem kardeşim onu diyor. Yani bir nokta yedi olsa da geçirmiyor. bir nokta sıfır yedi olsa da geçirmiyor. Temiz ürün üretmezseniz de sizden almam diyor. Fakat üzücü olan ne biliyor musunuz? Bakın bu tedarik zincirlerine girmek böyle kolay bir iş değil. Hele adınız lekelenirse sonradan girmek daha da zor. İngiltere'ye, Avrupa'ya nar satıyorsunuz ya. Ya adamlara yamuk ürün satarsanız sizden bir daha alırlar mı? üç alır beş alır yeter der bırakır yani. Hep söylüyorum, ülkemizin nar gibi, kayısı gibi, incir gibi, Antep fıstığı gibi değerlerini bu üç kuruşluk tüccarların eline bırakmamalıyız. Bir kanun maddesi çıksa, bu ihracat ürünlerinin adını lekeleyenlere cezalar gelse. Bak kimse cesaret edemez biliyor musunuz? Ya en kötü ihracat biraz azalır. Olsun azalsın. Yani adımızın lekelenmesinden, bu ürünlerimizin lekelenmesinden daha iyidir bence. Fakat devlet istese bu zehirler de azalır. Tarım Orman Bakanlığı bu arada bu yönde çalışıyor. Duyuyorum, geliyor bilgiler. Yani ciddi bir mücadele veriliyor. Geçen dönemlerden gelen bir başıboşluk yerine artık daha ciddi bir gayret görülebiliyor. Umarım bu gayret kısa zamanda bu zehirli ürünlerin azalmasını sağlayacak ve hem ülkemizde hem de ihraç ettiğimiz ürünlerde bu zehirlerin olmadığı günleri göreceğiz. Buna inanıyorum. Umarım da bu yönde, bu bilinçlenme de buna katkı sağlayacak.
E, son not demiştim ama pestisitlerden bahsedince aslında bundan da bahsetmeden geçmeyelim. Tarım ve Orman Bakanlığı geçen hafta pestisit kalıntı limitleriyle ilgili bir yönetmelik yayınladı. Bu yönetmelikten de isterseniz kısaca bahsedelim diye düşündüm.
Evet, Tarım ve Orman Bakanlığı son dönemde artık son derece artan ve gündemde de ciddi yer işgal eden, işte neredeyse her hafta bir dolu aykırılıklardan bahsediyoruz yani. Ya bu ara biraz azaldı. İşte azalmaya başladı yavaş yavaş. Muhtemelen bazı tedbirler alınıyor dediğim gibi arka planda. Çok ciddi bir mücadele olduğunu düşünüyorum ve biliyorum, görüyorum. Yüzlerce sayfalık eki olan birçok pestisitle alakalı A B uyumluluğunu arttıran bu değişikliği gördüm. Açıkçası tek tek o sayfaları inceleyemedim. Yüzlerce sayfa. Hangi oranda değişiklik oldu, hangi pestisitler eklendi göremedim. Ama e, Avrupa Birliği'nin güncel listesi üstünden e, ben zaten gerektiğini kontrol ediyorum. Muhtemelen işte o e, listeye O pestisit kalıntı limitlerine uyum sağlanıyor şu anda. E neden bu zamana kadar bu yapılmadı bunu da bilmiyorum. Yani geçen dönemki bakanlar nasıl bunları yapmadılar aklım almıyor. Yani bir kurumun asli görevidir değil mi? Zaten sınır güvenliği gibi bir şeydir yani bu bahsettiğimiz şey. E, Türk Gıda Kodeksi pestisitlerin maksimum kalıntı limitleri yönetmeliği resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Sanırım bu limit uyumsuzlukları güncellendi, farklılıklar giderilmiş oldu. Bu haliyle ülkemizden ihraç edilen ürünlerde yapılacak e, testlerde artık bu güncel limitler uygulanacak. Bu arada diğer taraftan ithal edilen ürünlerde de bunlar uygulanacak. Buradan da anlıyoruz ki önceki dönem bu koltuklarda oturanlar, yani bakanım diye oturanlar meyve sebze ihracatını ve ithalatını yol geçen hanına döndürmüşler. Avrupa Birliği'nin kriterlerine uymayarak, güncel olmayan kalıntı limitleri uygulayarak, bunları bu limitleri güncel tutmayarak bu zehirlerin artmasına, Avrupa'da ürünlerimizin adının zehirli diye çıkmasına ve bugün ortaya çıkan tabloda her gün başka bir zehirli ürünümüzün ifşa edilmesinin yolunu açmışlar. Makam mevki sahibi olup bu sorumluluğu göstermeyen herkesi ben kamuoyunun takdirine bırakıyorum bir vatandaş olarak. Ama tarım ve gıda gibi kritik alanlarda geçen dönemlerde görev yapıp buna göz yuman, şimdi de işte BİM marketlerin falan yönetim kurulunda keyfine bakanlara yani ben yazıklar olsun diyorum. Ve ayrıca vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır sözünü hatırlatıyorum. E, bu limit güncellemesini hayata geçiren Tarım ve Orman Bakanı ve yetkililerine teşekkür ediyorum. Görevlerini yapıyorlar. Önceki dönemlerde yapılan ihmalleri de bir yandan düzeltmeye çalışıyorlar. Geç de olsa bu işi bir yere götürmeye, ileriye doğru götürmeye çalışıyorlar. E, izleyeceğiz. Bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek? Biz bunun muhtemelen tüketiciler tarafında etkisini yavaş yavaş görmeye başlayacağız diye ümit ediyorum.
Abi bu sözlerle birlikte bugünkü notlarımın sonuna geldim. Programı kapatırken son sözü her zaman olduğu gibi yine size bırakıyorum.
Peki, teşekkür ediyorum ben de. Bayağı yoğun bir gündemin içindeyiz uzun bir süredir ve biriken notlar da e, yavaş yavaş tabii e, azaltıyoruz. En azından söylemek istediklerimizi buradan söyleyebiliyoruz değerli izleyenlerimize. Bizleri YouTube üzerinden takip edip katıl üyeliğiyle destek olan ve yorum ve beğenileriyle daha çok kişilere ulaşmamızı sağlayan değerli takipçilerimize ve üyelerimize tekrar teşekkür ediyorum. Herkese yeniden güzel bir hafta diliyorum ve yarın tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve ne yediğinizi bilin diyorum.